Genç çocuklarımız var.
Evet. Ya hak deyip atın bakalım. Yok yok.
Şu anda bu salonu jimnastik ve tekvando amaçlı da kullanıyoruz Sayın Bakanım. Çok amaçlı bir salon oldu burası.
Başkanım. Evet arkadaşlar. Teşekkür
Yüzyılın vizyonuyla bizler de Darıca'mızda daha güçlü yarınlara hazırlamak ve gençlerimize hizmet etmek için eser ve hizmet siyaseti anlayışıyla canla başla çalışıyoruz. İşbirliği ve uyum içerisinde ilçemizdeki birçok problemi esere dönüştürdük. Her zaman üçlü olsun, güçlü olsun demiştik seçimlerde. Bu alanda bu birlikteliğin en güzel sonuçlarından bir tanesi oldu. Gençlik ve Spor Bakanlığımıza ortak proje kapsamında geldiğimiz zaman geçmiş dönem bakanımız sağ olsun bize uygunluk verdi ve belli bir bütçe verdi. Hemen yan tarafımızdaki idari binanın yapımını hızlı bir şekilde yaparken çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bu projeyi yerinde inceledik. Allah razı olsun. Hemen o da ekiplerine talimat vermek suretiyle bakanlıkla, Darıca Belediyesi'yle, Büyükşehir Belediyesi'yle el ele verip gençliğimize beklenen on beş yıllık bu hasreti sona erdirmiş olduk. Ben
Başından beri daha yola çıkarken Değerli belediye başkanımızla, Muzaffer kardeşimle Darıca'ya şöyle söz verdik. Güçlü olsun, güçlü olsun dedik. Sayın milletvekillerimiz bizlerle birlikte sahada aynı şeyi söylediler. Elhamdülillah sözümüzü unutmadık. Sözümüzü her gün tutmaya devam ediyoruz. Yaptığımız işlerde çok büyük bir uyum içinde, ortak akılla çalışarak Darıca'nın hayrı için, Kocaeli'nin hayrı için, bu milletin hizmetkarı olmaya, onlar için gece gündüz yorulmadan çalışmaya devam ediyoruz. Spor konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere yeni Türkiye Yüzyılı çerçevesinde koymuş olduğu vizyon doğrultusunda Kocaeli'de üzerimize düşeni var gücümüzle yapmaya devam ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak en başından bugüne kadar, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimini devraldıktan bugüne kadar, geçmiş dönem Büyükşehir Belediye Başkanımızın da yaptığı hizmetler dahil olmak üzere bu kentte elli dört tane yeni tesis kazandırdık Sayın Bakan.
Bakanımız gerçekten geçmiş dönem bakanlığında da bugün de Kocaeli'nin tüm ilçeleriyle alakalı gençlerimize yönelik getirdiğimiz her projeye kendi eviymiş, kendi ilçesiymiş, kendi iliymiş gibi sahip çıktı ve Gençlik Spor Bakanlığımızın desteği ve katkılarıyla bugün burada yine bir ilçemizde büyük, güzel, gençlerimiz için önemli bir tesisin açılışını hep birlikte yapıyoruz. Hem bakanlığımız, hem Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, hem ilçe belediyelerimiz, hem kulüplerimiz el ele verdik, gönül gönüle verdik. Annelerimizin ve babalarımızın da desteği ve teşvikiyle devlet millet el ele yavrularımıza hizmetin en güzelini vermenin derdi ve gayreti içerisindeyiz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dünya ile yarıştıran önemli bir şehirdir. İnşallah Türkiye'de Kocaeli gibi onlarca şehir olur ve biraz önce Sayın Vekilimizin söylemiş olduğu dünyada devam eden kan ve gözyaşıyı durdurmak da yine bize nasip olur. Aynı zamanda Kocaeli spor bakımından da çok önde bir şehir. Yine Federasyon Başkanımızın ifade ettiği gibi bir sporun başkenti olabilecek niteliklere sahip. Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla hem bakanlığınızın hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem ilçe belediyelerimizin işbirliğiyle bakanlığınızın görev alanıyla ilgili olarak sizin emanetinizi bu şehirde taşımaya hep beraber gayret ediyoruz. Sizlerin her zaman desteğini arkamızda hissediyoruz. Bu tesisin de hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Böylesine güzel bir tesisi Darıca'nın gençlerine armağan eden değerli belediye başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Tabii biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak belediyelerimizin bizlere getirdiği projelere, böylesine önemli projelere destek veriyoruz. Her ilimizde belediyelerimize verdiğimiz spor tesisleri, yüzme havuzları, onlarca tesisi hep birlikte inşa ediyoruz. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten Avrupa'nın, hatta dünyanın en genç tesislerine, en yeni stadyumlarına, spor, kapalı spor salonlarına, yüzme havuzlarına başta olmak üzere atletizm pistleriyle beraber böylesine önemli tesislere sahip. Tabii ben de amatör kümede futbol oynadım. Bu futbol oynadığımız sürede de güzel bir anımız var. Değerli kardeşim Saffet Sancaklı ile karşılıklı oynadık. O İstanbul Amatör Küme'de Küçükköy Kültür Spor'da oynarken genç takımında, ben de Kasımpaşa Erol Spor Kulübü'nde top oynuyordum. O zaman tabii fiziğiyle, çabukluğuyla bize de, bizim takıma dört gol attı. Biz de onlara iki gol attık. Tabii o zamandan dostluğumuz var. Kendisi de Türk futboluna değerli hizmetlerde bulundu. Değerli milli takımlarda görev aldı. Şimdi de siyasette. Siyasette de tabii birlikte gene spor yasasını hazırlarken beraber çalıştık. Tabii özellikle de belediyelere düşen önemli konulardan bir tanesi de gençlerimize yatırım yapmak, spor tesisleri yapmak ve gençleri özellikle de kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Kocaeli'mizin milletvekillerine teşekkür ediyorum. Hem altmış beşinci hükümet döneminde hem de şimdi Kocaeli ile ilgili spor projelerini yakından takip ediyorlar. Defalarca bir araya geldik, gel- geliyoruz ve her seferinde de Kocaeli'mize tesislerin yapılması noktasında destek veriyoruz. Değerli belediye başkanımız bundan önceki İbrahim abi, şimdi de değerli başkanımız Tahir Bey'le yapılacak yatırımlarla ilgili istişarelerde bulunuyoruz. Feda olsun. Gerçekten güzel eserler ortaya çıkıyor. Kocaeli spor şehri olma yolunda önemli adımlar atıyor.
Bulunacağız. Efendim, bu güzel spor kompleksinin açılış kurdalesini kesmek üzere aramızda bulunan çok kıymetli Cumhur İttifakı milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz.
Ya Rabbel Alemin, bugün burada halkımızla, yöneticilerimizle birlikte bir hayırlı işin açılışını yapıyoruz. Ellerimizi de sana açtık, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz. Bizleri her daim hamd edenlerden eyle.
Bizler senin bizlere gönderdiğin önderimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize ne söylediyse, ne getirdiyse şeksiz ve şüphesiz ona itaat ettiğimizi ve inandığımızı beyan ediyoruz. Ona salatü selam ediyoruz ya Rabbi.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun Türk sporu için, Darıca'nın gençleri için, Kocaeli'nin gençleri için. Ya Allah, Bismillah.